Evet, merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size U C istasyonu ne zaman gelecek konusunda net bir açıklama yapacağım. Ee, bayağı e, araştırılıyor, bakılıyor. Ee, açıklayanlar da var. Ben de bir açıklayayım. Benim de kitlem ya da etraftaki gören arkadaşlar kim görüyorsa bilsin. Şöyle arkadaşlar, öncelikle ne zaman geleceğine dair net bir açıklama, kesin bir tarih veriyorum şu anda. Öncelikle arkadaşlar şurada bakın, Exclu bilmem ne işte İngilizce yazmış. Sure gibi gibi. Şuradan öncelikle al kısmına tıklıyorsunuz. Etkinlik takvimi var. Etkinlik takviminden sonra başlamasına kalan kaç arkadaşlar? yirmi dördü. yirmi dördünden otuzuna kadar altı günlük sürede kalacak arkadaşlar. yirmi dördünde geliyor. Dediğim gibi önceki videomda dediğim gibi çıktı. Doğru çıkmış. Ne güzel. Doğru videolar atmayı çok severim. Ondan sonra arkadaşlar bakın etkinlik, etkinlik henüz başlamadı. Yarın yani tam tamına bir gün bir gün üç saat. Bir gün üç saat kaldı. Ertesi gün gece üçte gelecek arkadaşlar. Bilginize Allah'ın izniyle ee, başka videolara inşallah yine aynı şekilde U C istasyonlarını e, net bir şekilde hangi tarihte geleceğini tahmin edeceğiz. İnanıyorum yaparız bunu zaten. Bu konuda e, tecrübeliyiz. Her videomuz doğru çıkıyor arkadaşlar ama videolarımız biraz geç geliyor. Sağlık olsun. Şöyle bir hızlı maç alayım dedim arkadaşlar. Hemen şöyle bir Yasnaya'ya inelim bakalım. Neler var neler yok. Uzun süredir rank kasıyorum. Başka hesaplar rankını kasıyorum arkadaşlar ücretli bir şekilde. Hesabıma da bu aralar fazla giriş yapamadım. Videolar falan ancak yetişebiliyorum bir tarafa. Oo, hop. Hop. Birinciyi vurduk. Bir silah ver ya. Ay ay, bayağı hasta da olduk ya. Oha, canım bir.
Bu eserlerin de acayip bir silah ya. Ulan bir kit yok mu be? Yeleğim olsa yine saldıracağım adama. Yok ama. Yelek yok. Hoppa. Ver bana bir şeyler ver Allah aşkına. Ay. Öldür öldür öldür. Ya. Abi şurada da pusmazsın ya. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Bu videomuzu da bir beğeni atarsanız, yorumlarda belirtirseniz, ne isterseniz belirtin yani, sorun yok <laughs> arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Başka videolarda yine görüşmek üzere. Bay bay.